Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Borsa ve ekonomi yorumlarıyla beraberiz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar altın dört bin iki yüz yirmi iki dolarda seyretmeye devam ediyor. Gümüş elli sekiz nokta seksen dört, yani zirveyi gördü ve burada yatay durumda. Faiz otuz sekiz nokta elli sekiz. Brent petrol altmış iki nokta kırk altı dolar. BIST'i de on bir bin yüz yirmi üç gibi kapattık. Hemen bunları yorumlayarak başlayacağım. Banka faizlerimiz otuz sekiz nokta elli sekiz civarında. Her zaman söylediğim gibi kırk iki kırk üçe kadar banka faizi verilmekte. E, petrol arzındaki sıkıntı oluşabileceğinden dolayı ilk önce bir altmış üç nokta kırk altılara kadar e, yukarı doğru hareket etti. Şimdi tekrar yataya döndü altmış iki kırk altı. E, arzda bir sıkıntı oluşursa otomatikman yukarı doğru hareket edecektir. Petrol e, gelişmekte olan ülkeler için önemli bir faktör. E, Türkiye'nin risk primi iki bin on sekiz Mayıs ayından e, sergilediği düşüşü şu anda sergilemeye devam ediyor. Risk primi ve güven endeksi de belli oldu. E, yani ekonomiye güven endeksi e, yukarıda seyretmeye devam ediyor. E, O E C D Türkiye'nin e, büyüme oranlarını yukarıya doğru revize etti. Örnek veriyorum üç nokta iki iken üç nokta dörde etti. Dünya genelinde stabil tuttu. Bunun dışında Merkez Bankası'na baş ekonomist olarak Murat Taşçı atandı. Uzun süreden beri boştu. Dün BIST yüz endeksinde ilgilendiğim on bir bin yüz yirmi üç nokta kırk yedi gibi kapattık. Ama genel Halk Bankası'nda bir hareket vardı. Onun dışında bankalar küçük eksilerle devam etti. Yani bir on bir bin yüz elli dokuz zirvesine yaklaştık. Eğer buralardan bir kırılma olmazsa aşağı doğru hareket etmeyiz. Ama sanki yan tahtalarda satışlar var. Bu satışlardan dolayı BIST otuz destekleniyor gibi geldi bana izlenimlerim ve tecrübelerimden. Yani on iki binlere doğru bir atak gelebilir. Bu da işte A B D'deki Noel Baba rallisiyle birleştirilip yukarı doğru hareket edildi veya bir suni bir yükselişte olabilir. Dikkatli olmak gerekiyor. Bunun dışında on bir bin, on bin dokuz yüz bizim desteklerimiz. Bunlar kırılmamalı. Eğer on bir binin altına düşersek tekrardan buraya gelmemiz hem zaman alıyor. Şey bizim sıkıntımız şurada şu, yabancı girişi yok. Yani yabancı hisselere giriş yapmıyor. Genelde devlet tahvillerinde devam ediyor. Yabancı olmadığı için e, yan tahtalardan satışlar e, e, yukarıya doğru revize ediliyor ve BIST otuz hisselerine doğru e, yeni seviyeler e, belirlenerek buralardan yukarı doğru taşımalar e, devam ediyor. E, borsada da e, spekülatif hareketler var. Bu spekülatif hareketler e, cezalandırılmaya başlandı. Ama tabii küçük yatırımcı burada korktu. E, yani inanılmaz bir şekilde borsadan çıkışlar var. E, yani e, küçük yatırımcı çok büyük darbe aldı borsada. Yani bunlar devam ediyor. Bunları da e, takip etmeye devam edeceğiz. Ama dediğim gibi nakiti olanlar, e, hisselerine para ilavesi yapıla, yapabilenler, e, düşük seviyede hisselerimiz, yani bu yükselişleri çok desteklemedi. E, bu pozisyonda olanların durumu diğerlerine göre biraz daha iyi. E, takip etmeye devam edeceğiz. Her şey gönlünüzce olsun. Haftayı da ortaladık. E, bugün yanlış hatırlamıyorsam saat on gibi enflasyon verisi gelir. Kasım ayı enflasyon verisi de birin altında gelirse bir nokta iki, bir nokta üç, bir nokta dokuz İTO verisi gibi borsada yukarıya doğru bir hamle bekliyorum. Eğer bu şekilde olmazsa aşağı doğru geliriz. Tekrar her şeye yeniden başlamış oluruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin herkese.